Hedef odaklıdır. Bu tür liderler grup motivasyonunun koruyucusu rolünü üstlenir. Grubun ilgi ve performansına göre ödül ya da ceza verir. Futbol antrenörleri bu tür liderliğe örnektir. Yukarıda özellikleri verilen liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Otokratik liderlik, B. Tam serbestlik tanıyan liderlik, C. Liberal liderlik, D. Karizmatik liderlik, E seçeneğinde etkileşimci liderlik var. Hedef odaklı olan liderlik, e, grup motivasyonunun koruyucusu rolünü üstlenen liderlik, grubun ilgi ve performansına göre ödül ya da ceza e, veren liderlik türü. Futbol antrenörleri bu tür liderliğe örnek. Hangisi arkadaşlar? Doğru cevabımız burada E seçeneği, etkileşimci liderlik. Bu konuyu da liderlik tarzları adlı dersimizde, videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. altı çeşit liderlik tarzı vardı. üçü geleneksel liderlik tarzı, üçü de modern, çağdaş liderlik tarzı. Etkileşimci liderlik, çalışanların daha verimli ve etkin şekilde faaliyet göstermesini sağlamak için onların gereksinimlerini karşılamaya çalışan liderlik tarzıydı. Çalışanların daha verimli ve etkin şekilde faaliyet göstermesi grup motivasyonuyla ilgili. Bu tarz liderler, etkileşimci liderler grup motivasyonunun koruyucusu rolünü üstleniyorlar. Hedef odaklı, e, belli bir hedef için bu motivasyon gerekiyor. Bunu sağlıyorlar. Grubun ilgi ve performansına göre ödül ya da ceza veriyorlar. Futbol antrenörleri en güzel örnek bu tarz liderliğe arkadaşlar. Doğru cevabımız bu soruda E seçeneği, etkileşimci liderlik. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel liderlik tarzlarından biri değildir? A. Otokratik liderlik, B. Demokratik liderlik, C. Dönüştürücü liderlik, D. Liberal liderlik, E. Katılımcı liderlik. Otokratik, demokratik e, ve liberal liderlik, diğer adı tam serbestlik tanıyan liderlik. A ve D seçeneğindeki liderlik tarzları arkadaşlar geleneksel liderlik tarzı. E seçeneğindeki ifade e, ile ilgili bir liderlik e, tarzı yok. Birazcık etkileşimci liderliği andırabilir ama o da zaten geleneksel değil. Burada gelenek, geleneksel olmayan dönüştürücü liderlik arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Diğer adı dönüştürücü liderliğin diğer adı dönüşümsel liderlik. Tasarlanmış bir değişimi başarmaya dönük olarak liderlerin ve takipçilerinin motive edici kaynaklarını birleştirme yoluyla kolektif amaçlarına doğru yürüme sürecini yürüten lidere dönüştürücü lider deniyor ya da dönüşümsel lider deniyor. Bu liderlik tarzına da dönüştürücü liderlik ya da dönüşümsel liderlik deniyor.
Aşağıdakilerden hangisi davranışsal liderlik araştırmalarından biri değildir? A. Rensis Likert'in Sistem dört modeli, B. Michigan Üniversitesi araştırmaları, C. Ardışık liderlik kuramı, D. X ve Y yaklaşımları, E. Black Mountain'ın yönetim tarzı matriksi. Arkadaşlar bu soruda doğru cevabımız C seçeneği ardışık liderlik kuramı. Konu liderlik teorileri ile ilgili. Liderlik teorilerinde üç tane teori e, alanı vardı. Tarihsel süreç de bu şekildeydi. Özellik teorisi, davranışsal teori ve durumsallık teorisi. E, davranışsal teoriler arasındaki araştırmalar ve durumsallık teoriler araştırmalar birbirinden farklıydı arkadaşlar. E, Likert'in Sistem dört modeli e, burada var arkadaşlar. Davranışsal teori araştırması. Michigan Üniversitesi araştırması yine burada. E, davranışsal teori araştırması. Ardışık liderlik kuramı ise e, arkadaşlar burada durumsallık teorisi araştırmalarından bir tanesi. X ve Y yaklaşımları e, burada arkadaşlar. Davranışsal teori e, araştırması bunlar. Black Mountain'ın yönetim tarzı matriksi de yine e, burada arkadaşlar. Davranışsal teori araştırması. Bu sebeple bu soruda doğru cevabımız C seçeneğindeki ardışık liderlik kuramı olacak. Aşağıdakilerden hangisi yönetici lider arasındaki farkı belirten ifadelerden biri değildir? A. Yönetici başkalarının saptadığı amaçlara hizmet ederken lider amaçları kendisi saptamaktadır. B. Bir kişinin lider olabilmesi için mutlaka bir makama sahip olması gerekirken yönetici olmak için makam sahibi olmaya gerek yoktur. C. Yönetici çoğu kez başkaları tarafından o göreve getirilirken lider içinde bulunduğu gruptan doğar ve aynı grubu davranışa yöneltir. D. Yöneticilik bir meslek uygulamasıdır. Liderlik ise insanları etkileyebilme ve harekete geçirebilme işidir. E. Yöneticilik formal bir e, örgüt yapısı içinde gerçekleştirirken liderlik için formal bir yapı şart değildir. Bu sorunun doğru cevabı B seçeneği arkadaşlar. Bir kişinin lider olabilmesi için mutlaka bir makama sahip olması gerekmez. Bir kişinin yönetici olabilmesi için mutlaka bir makama sahip olması gerekir. Yönetici olmak için makam sahibi olmaya gerek yoktur ifadesi de yanlıştır. Aslında lider ve yönetici kavramları burada yer değiştirdiğinde anlamlı hale, doğru hale geliyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız bu soruda B seçeneği. Bu konuyu da yine yönetici ve lider başlığı altındaki videoda anlatmaya çalışmıştık arkadaşlar.
Başkalarıyla iyi iletişim kurma, dostluk, arkadaşlık yeteneği, dışa dönük kişilik yapısı, kendini kabul ettirme gibi özellikler liderlik teorilerinden özellik teorisinin hangi grubu içerisinde yer alır? A. Düşünsel, B. Davranışsal, C. Fiziksel, D. Duygusal, E. Sosyal. Doğru cevap arkadaşlar burada e, dostluk, arkadaşlık yeteneği, dışa dönük kişilik yapısı, bunlar sosyal başlığı altında değerlendirilebilecek özellikler. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Özellik teorisinin fiziksel özellikleri işte güçlülük, yaş, boy, cinsiyet, yakışıklılık, güzellik, ırk, etkileme, aktivite, bunların hepsi güzel konuşma fiziksel özelliklere dahil ediliyor özellik açısından. Düşünsel özellikler zeka, dikkat, inisiyatif, kararlılık, ileriyi görme, sorumluluk, gerçeklik, bilgi, yetenek, ikna etme, bunlar düşünsel özellikler başlığı altında değerlendiriliyor. Duygusal özellikler algılama, kendini kontrol etme, güven duygusu, sevmek ve sevindirmek, yüksek başarma duygusu, hırs. Bunlar da duygusal özellikler başlığı altında değerlendiriliyor. Sosyal özellikler ise burada geçen ifadeyle benzeşecek. Başkalarıyla iyi iletişim kurma, dostluk, arkadaşlık yeteneği, dışa dönük kişilik yapısı, kendini kabul ettirme. Bu özellikler sosyal özellikler arkadaşlar. O yüzden e, özellikler e, teorisinin e, sosyal özellikler grubu içerisinde yer alıyor buradaki ifadeler. Özellikler teorisi e, liderlik teorilerinden e, en eskisiydi ve ilkiydi arkadaşlar. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar kendini kabul ettirmiş büyük adam teorisi, liderin bazı özellikleri e, sebebiyle diğer insanlardan ayrıldığına inanan e, teoriydi arkadaşlar özellik teorisi. O özellikler de burada geçen özellikler arkadaşlar. Görev ya da ilişki ağırlıklı bir liderlik tarzının her koşulda geçerli olamayacağı, bazı durumlarda görev merkezli bir liderlik tarzının, bazı durumlarda da ilişki merkezli bir liderlik tarzının verimli ve etkin olabilir ifadesi üzerine teorilerini temellendiren yaklaşım hangisidir? A. Özellik ve nitelik teorileri, B. Davranış teorileri, C. Durumsallık teorileri, D. Durumsallık davranış teorileri, E. Özellik davranış teorileri. Arkadaşlar görev ya da ilişki ağırlıklı bir liderlik tarzının her koşulda geçerli olamayacağı, bazı durumlarda görev merkezli bir liderlik tarzının, bazı durumlarda ilişki merkezli bir liderlik tarzının verimli ve etkin olabilir ifadesi durumsallık teorileriyle ilgili doğru cevabımız C seçeneği. Yine bu konu liderlik teorileri başlığı altında anlatılmıştı arkadaşlar. Farklı koşullar farklı liderlik tarzları gerektirir diyordu durumsallık teorisi.
Aşağıdakilerden hangisi liderin güç kaynaklarından biridir? A. Yasal güç, B. Kaba güç, C. Derin güç, D. Amatör güç, E. Yaygın güç. Liderin güç kaynaklarından birisi olan arkadaşlar, kaba güç yok, derin güç yok, amatör güç yok, yaygın güç yok, yasal güç var arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Yine bu konu yöneticilerin güç kaynakları adlı videoda, derste anlatılmış bir konuydu. Yasal güç gördüğünüz gibi burada var. Yöneticinin gücünün hiyerarşik konumundan ve statüsünden dolayı yasal yetkiye dayanmasını ifade ediyor idi yasal güç. Kaba güç, derin güç, amatör güç, yaygın güç, böyle bir güç kavramı, güç ifadesi. Yöneticinin güç kaynağı yok arkadaşlar. Ama bunun yanında ödüllendirme gücü var, zorlayıcı güç var, uzmanlık gücü var, meşru güç var, benzeşim gücü, karizmatik güç diğer adı, referans gücü ve ilgi gücü diğer adları bunun, benzeşim gücünün. Bu güç var. Yöneticinin güç kaynakları bunlar arkadaşlar. Doğru cevabımız bu soruda A seçeneği.